Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz hocam?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Sağ olun hocam, bizler de iyiyiz.
Bayağı uzun zaman oldu sizlerle çekim yapmayalı.
Evet hocam. TV programlarını izliyoruz hocam. Gayet verimli, güzel geçiyor. Geri dönüşler de gayet iyi. Bugün de bize vakit ayırdınız hocam. Teşekkür ediyoruz. İnşallah imkan dahilinde her hafta izleyicilerimize yeniden buluşmayı hedefliyoruz.
İnşallah evet. Bundan sonra Allah izin verdiği müddetçe pazartesi günleri, değil mi?
Siz de arzu ederseniz.
Gerçi sizin yayın gününüz farklı olacak. Biz pazartesi toplanacağız. Siz hangi gün istiyorsanız o gün yayınlayacaksınız. Peki.
Hocam gündem yine Orta Doğu. Özellikle Suriye'deki gelişmeler. Bugün arzu ederseniz bu konu üzerinden gitmek istiyoruz.
Aslında Hazreti Nuh'tan bu yana gündem hep Orta Doğu. Dikkat ederseniz.
<laughs> Evet hocam.
5000 yıldır. 5000 yıldan fazla. 12, 2 daha 14.000 yıldır.
Hocam yaşadığın coğrafya kaderindir deniyor. Biz şu an kaderimizi mi yaşıyoruz gerçekten?
Ama şöyle bir ayet-i kerime de var. Yani biz insanların kaderini kendi ellerine verdik. Orta Doğu bir kaderdir, coğrafya bir kaderdir ama coğrafyanın nasıl bir kader olacağını da insanlar belirler.
Doğru hocam.
Atalarımız belirliyor yani. O coğrafyada daha önce de atalarımızın yaşadığı, oluşturduğu örf, adet, gelenek, görenek, inanç, uygulamalar o coğrafyayı bizim doğan, yeniden dünyaya yeni gelen insanın kaderi haline getiriyor.
Hocam aslında dediğiniz gibi şimdi tarihe de baktığımızda, günümüzde de baktığımızda bu coğrafyanın hep dış müdahalelerle şekillendiğini ve dış müdahalenin getirdiği şeyleri yaşıyoruz sanki.
Çok önemli. Eğer siz kendi vatanınızı, kendi coğrafyanızı, o coğrafya içindeki canınızı, malınızı, ırzınızı, namusunuzu, dininizi, paranızı, mülkünüzü, malınızı koruyamazsanız, oraya düşman ayak basarsa her şeyi kaybedersiniz. Onun için ben hatırlarsanız daha önce çok söylemişimdir sohbetlerimde. Vatan beş şeydir demişimdir. Mesela vatan toprak değil. Vatan bir çelik kasa gibi. İçinde canımızı saklıyoruz. Namusumuzu saklıyoruz. Malımızı, mülkümüzü, mülkiyetimizi saklıyoruz. Dinimizi saklıyoruz. Tarihimizi, kimliğimizi, kişiliğimizi saklıyoruz. Bunların hepsini koruyabildiğimiz bir çelik kasa gibidir vatan. İşte vatanınızı İngiliz'in, Amerikalı'nın, Rusya'nın bilmem nenin girmesine izin verirseniz Orta Doğu gibi olursunuz. Ya da cümleyi tersten çevirelim. İşte Orta Doğu bu yüzden bu halde.
Evet hocam, maalesef.
Evet.
Hocam isterseniz en baştan alalım. Arap Baharı'ndan önceki dönemden ele alırsak Amerika ve İsrail'in bölgedeki gerçek amacı ne? Yani sadece mesele İsrail'in güvenliği mi gerçekten?
Dedim ya, Orta Doğu'nun hastalıkları binlerce yıla dayanır. Hastalıklı fikirler vardır. Mesela orada Yahudiler var, işte burası bize vaat edilmiş topraklar diye bir grup Yahudi var. Hepsi değil. Yahudilerin hepsi böyle değil. Ama neredeyse yarısına yakını buna inanıyor. Ama o hastalıklı Yahudi zihniyeti yanında orada hastalıklı bir sürü mezhepler, kollar, hizipler var. Orada Hristiyanlığın bir sürü değişik mezhepleri var. Yani o coğrafya enteresan bir coğrafya. O yüzden zaten orası karıştırmaya çok müsait bir coğrafya. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri 1990 yılında Rusya yıkılıncaya kadar iki kutuplu dünya düzeni olduğu için hep kendine ait olan coğrafyadaki ülkelere makul yaklaşmaya, o ittifakı bozmamaya çok özen gösterdi. Türkiye ile ilişkilerine önem verdi. Avrupa'da İngiltere ile, Fransa ile, Almanya ile, diğer ülkelerle ilişkilerine önem verdi. Ki İkinci Dünya Savaşı'nda mağlup çıkan Almanya, suçlu Almanya, ceza ödeyen Almanya bile çok iyi davrandı. Çünkü bu bloğu kaybederse komünist blok, yani Varşova Paktı Avrupa'yı istila edebilir ve Amerika'nın kapısına dayanabilirdi. Bu yüzden bütün Batı komünist korkusuyla ittifak ettiler ve ilişkiler daha makuldü. 1990'da Rusya yıkılınca Amerika Birleşik Devletleri dünyada tek süper güç olarak kaldı. Ve bu onda müthiş bir küstahlık, müthiş bir özgüven ortaya çıkardı. Amerika zannetti ki tamam artık Rusya yok karşımda, dünyada benim karşıma çıkacak bir güç yok. Dünyanın en büyük ordusu bende, dünyanın en büyük ekonomisi bende, ben dünyayı istediğim gibi harita yapabilirim. Bu sefer bu küstah Amerikalılar oturdular harita üzerinde dünyayı yeniden şekillendirmeye başladılar. Bunun için de Orta Doğu'ya bir harita çizdiler. Oturdular ve işte o zaman Condoleezza Rice, hatırlarsanız 2007-2009 yılları arasında İsrail'e geldiğinde bir konuşma yapmıştı. Demişti ki Orta Doğu bölgesinde 28 devlet var. Biz buradaki devlet sayısını 100'ün üzerine çıkarmayı planlıyoruz demişti. Bak bir düşün, Condoleezza Rice o zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanı. Bu kadın aynı zamanda da derin Amerika dediğimiz yapının önemli bir eleman. Bugün hala işin beyin ve planlama kısmında görev yapan birisi. Geç şu anda çok yaşlandı. Şu an için belki aktif değildir ama yani şunu demek istiyorum. Bunlar şunu yapmak istediler. Orta Doğu'yu küçük küçük Katar gibi, Ürdün gibi, Birleşik Arap Emirlikleri gibi küçük küçük devletlere bölmek istediler. Neden? İsrail'in güvenliği açısından. İsrail'in güvenliği niçin önemli? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'ni Yahudi Protestan karışımı bir zümre kurdu. Yani binaların mimarisinde, mimari üzerinde kullanılan sembollerden tutun, anayasası ve anayasasından çıkan kanunların uygulanmasına kadar her tarafta bir Yahudi ve Mason sembolleri vardır. Bu gerçekten bir paranoyak seviyesinde yaygın bir kitle var burada. Burada bir evangelist kitle var. Evangelist demek yani Protestan demek. Ben bunlara WASP-M diyorum. Yani White, Anglo-Sakson, Protestan ve Musevi. Bunların oluşturduğu beyaz Amerikalı. Bunlar Amerika'nın da sahibi olarak kendilerini görüyorlar. Bu ülkeyi biz kurduk. Bu devlet bizim, bu ülke bizim.
Dünyanın da patronu görüyorlar kendilerini. Onun için küstah Amerika diyorum bunlara. Yoksa Amerikalıların hepsine küstah demiyorum. Ama bu beyaz Amerika, bu White Anglo-Saxon Protestan Musevi olan bu beyaz Amerika küstah bir Amerika. Oturuyor, hiç Orta Doğu'ya gelmemiş. Bir Müslüman ne yer ne içer, bir Türk nasıl davranır, bir Arap nasıl davranır, bir İranlı ne yer ne içer nasıl bilir. Herkese tepeden bakan, küçük gören, hakir gören ve böyle gelip buraları böyle kafasına göre şekillendirebileceğini düşünen bir devlet. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu bahsettiğim küstah Amerikalılar dediğim WASP-M. Şimdi bunlar 90'da Rusya yıkılınca dediler ki o dünya bizimdir. O zaman başka programlarda anlatmıştım, detayına girmek istemiyorum ama sorarsanız bunu ayrı bir konu başlığında anlatmak isterim. 1987'de başlayan Yorkshire toplantıları, Yalta toplantıları ve 88 NATO'su ve 89 NATO'su. Bakın bir yılda iki defa NATO toplantısı yapıldı. Burada Komünist Rusya yıkılıyor. Yerine kimi koyalım düşman olarak diye uzun uzun tartışıldı. Bir grup Çin'i koyalım dediler. Çin geliyor dediler. Çünkü Çin 80'de reform yapmıştı. Anlattığım tarih 88-89. Çin her yıl %11, %14 büyüyordu. 80 ile 90 arasında 14 büyüdü yılda ortalama. Fakat bir grup dedi ki ya yok canım %14 büyüyor diye Çin ileride başımıza bela olacak değil ki. Bu işin büyür, işte ucuz işçilikten para kazanıyor. İleride o durur. Çin o kadar büyük bir tehlike değil. Tarihte zaten son 2000 yıldır da dünyaya bir süper güç, bir imparatorluk koyabilmiş bir şey değil. Neresi 2000 yıl oldu. Milattan sonra 300'den itibaren 1700 yıldır Çin dünyada varlığını gösteremeyen kapalı, Çin'e kapalı bir ülke. Düşman kim olsun? İkinci grupta dedi ki düşman İslam olsun. Böylelikle Orta Doğu'yu şekillendirelim. Ha bu arada Çin büyürse de Çin büyüyene kadar biz burayı şekillendiririz. Küçük küçük devletlere, parçacıklara böleriz. Burada İsrail'in güvenliğini sağlarız. Amerika'nın da tabii ki güvenliğini sağlarız. Amerika'nın 100 yıllık geleceğini garantileriz. Ondan sonra Çin'e yöneliriz diye düşündüler. Bu tartışmaların sonunda Margaret Thatcher başta olmak üzere, Papa Jean Paul'ün yardımcısı vardı toplantıda. Onun da şeyle uzun süren toplantıların sonunda düşmanın radikal İslam olmasına karar verdi. Çünkü İslam çok muazzam gelişiyordu. Bakın 80'lerden itibaren Avrupa'da İslam'ın gelişimine bir bakın. Her gün Fransa'da, işte atıyorum Almanya'da, İngiltere'de her gün inanılmaz insanlar Müslüman oluyordu ve çok tanınmış sanatçılar, işte Roger Garaudy gibi bilim adamları, Cat Stevens gibi sanatçılar yani peş peşine Müslüman oluyordu ve Müslüman olmak modaydı o tarihlerde. Bu çok panikletti Avrupa'yı, özellikle Hristiyan Avrupa'yı, Katolik Avrupa'yı ve radikal İslam'a karar verdiler. Bakın 87, 88, 89'da buna karar verildi. 93'te Libya çöllerinde El-Kaide kuruldu. El-Kaide'nin ilk operasyonu 93'tedir. Afganistan'da Ruslara karşı savaşan mücahitler içinde, savaşçı mücahit dediğimiz tırnak içinde ne kadar örgütü varsa hepsi Orta Doğu'ya kaydırılmaya başlandı. Hiç olmayan bir radikal İslam ortaya çıktı. Her bir uçak düşüren, işte sivilleri bombalayan, terör eylemleri yapan, Amerikan üslerine saldıran birdenbire ortaya bir canavar çıktı bak. Çünkü bir senaryo yazılıyor, o senaryoya uygun işler yapılıyor. Dolayısıyla Amerika şöyle bir planlama yaptı. Bunu nereden anlıyoruz? Bakın Amerika Birleşik Devletleri'nin 21. yüzyıl projesi diye bir belge hazırlanmış Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bu Amerikan derin devleti için hazırlanan bir rapor. Altında da o dönemin başkanı, yanlış hatırlamıyorsam Bill Clinton.
İmzası var. Çünkü raporun yürürlüğe girmesi için başkan imzası gerek. Bu rapor nasıl sızdı? Assange adında bir adam, Hollandalı bir adam, Amerikan vatandaşı. Bilgisayar korsanı bu adam. Gücünü göstermek için ve dünyada kendini marka yapabilmek, adını duyurabilmek için girdi ve CIA'nin, Pentagon'un internet sitelerini patlattı ve bilgileri dünya kamuoyuna açtı. Açınca da herkes ya acaba benimle ilgili bir şey var mı? Mesela Rusya dedi ki benimle ilgili bir şey var mı? Hemen saldırdı, o belgeleri indirdi. İşte İsrail girdi, işte Almanya girdi, İngiltere girdi, Fransa, yani her şey. Yani Azerbaycan Başkanı Aliyev'le Türkiye'nin o zamanki Başbakanı Tayyip Erdoğan arasındaki konuşmaların Amerikan Büyükelçisi tarafından merkeze rapor edilmiş raporları bile sızdı. İşte Amerikan Başkanı'yla Angela Merkel'in konuşması. Angela Merkel'in hatta bir kısım özel hayatıyla ilgili, yani cinsel anlamda söylemiyorum, yani bir kısım özellikleriyle ilgili bilgiler sızdı. Onunla ilgili dalga geçtiği, işte atıyorum İngiltere Başbakanı'nın Alman Başbakanı'yla ilgili dalga geçen ifadeleri sızdı. Neler sızdı hatırlayın. Yani yüz binlerce mahrem şey sızdı. Bu sızan belgelerden bir tanesi Türkiye ile ilgili, Orta Doğu ile ilgili belgelerdi. Orada bunlar anlatılıyordu işte. Ve biz orada gördük ki bu adamlar Suriye'yi ikiye bölmeyi planlıyorlar. İran'ı üçe bölmeyi, daha doğrusu 2,5'a bölmeyi planlıyorlar. Irak'ı üçe bölmeyi planlıyorlar. Bakın daha bunların hiçbirisi olmamış. Suriye'den böldükleri iki parçadan birisini, Irak'taki böldükleri üç parçadan birisini birleştirip Türkiye'de bölüp bir parça alıp burada bir büyük Kürdistan oluşturmak istiyorlar. Yukarı Kars, Ardahan, Ağrı hattını da Ermenistan'a yapıştırarak Ermenistan coğrafyasını genişletip Ermenistan'ın Karadeniz'e sınırını oluşturmaya çalışıyorlar. Bunlar planlanmış. Bunların haritaları çizilmiş. Siyaset belgesine girmiş. Kabul edilmiş. Amerikan başkanının altında imzası var. Artık siyaset belgesi olarak ortaya çıkmış. Assange sağ olsun, onun sayesinde dünya öğrendi. Şimdi bunu bizde kimler yazmadı? Doğan Güreş Paşa anılarında yazdı. NATO toplantısına gitmiştim. Bina boştu. Dolaşırken bir toplantı salonuna girdim. Toplantı salonunun duvarında efendim bir harita vardı. Haritalar vardı bir sürü. Haritalardan bir tanesi dikkatimi çekti. Türkiye haritası. Türkiye üçe bölmüşlerdi. O sırada bir Amerikan subayı geldi. Efendim burası girmesi yasak dedi. Ben çıktım diyor. Şeyde anlatıyor. Kendi hatıratında. Kaç tane bilim adamı yazdı, kaç tane fikir adamı yazdı bugüne kadar. Ya bu adamların burada böyle bir planı var Amerika'da. Zaten reddetmiyor. Hayır, reddediyor. Yok efendim Türkiye bizim müttefikimiz diyor ama yani burası Amerika. Onun için Orta Doğu'da Amerika bunu planlıyor. Şimdi Amerika burada ne istiyor? Küçük küçük devletler istiyor. Buranın merkezinde bir İsrail olsun. Bir de Amerika'da 6,5 milyon ortak vatandaş var. Çift vatandaş. 1 milyon 200 bin civarında. Onu sayarsak 8 milyona yakın, 6,5, 7,5, 8'e yakın bir vatandaş Amerika'da yaşıyor. Tamam mı? 6,5, 7 milyon, 8 milyon bir Yahudi. 324 milyonluk bir Amerika Birleşik Devletleri nasıl yönetecek? Yönetebilmesi için değil mi? Ordu, istihbarat, bankalar, ekonomi, yani bu kadar yere yönetici, idareci, lider koyamazsın. İşte burada brother dedikleri, yani kendileri Yahudi olmayan ama zihniyet olarak Yahudi olan, daha doğrusu Yahudi demeyelim, Siyonist, yani Siyonist Hristiyanlar oluşturuyorlar. Oluştukları bu insanlarla bir kardeşlik oluşturmuş. İşte o anlattığım WASP-M dediğim şey ortaya çıkmış ve bununla Amerika'yı kurmuşlar. Bugün bütün dünya üzerindeki planlar yapan merkez bu. İşte Amerika mı İsrail'i yönetiyor, İsrail mi Amerika'yı yönetiyor? Altın soru. Hayır. Ne Amerika İsrail'i yönetiyor, ne İsrail Amerika'yı yönetiyor.
Bu WASP-M dediğimiz grup hem Amerika'yı hem İsrail'i yönetiyor. Hem Amerika'yı hem de Amerika üzerinden dünyayı yönetmeye çalışıyor. Bu mantığı iyi anlamamız gerekiyor. Dünyanın en büyük şirketleri bunlarda, dünyanın en büyük medyası bunlarda, dünyanın en büyük ordusu Amerika ordusu bunların emrinde. Dünyanın en büyük silah fabrikaları bunların. Dünyanın en büyük enerji şirketleri bunların. Yani karşınızdaki gücün farkında olmanız gerekiyor. Orta Doğu'da birleşik bir yapı istemiyor. Parçalı yapı istiyor Orta Doğu'da. Yani orada bir İsrail var. 7-8 milyon nüfusu var. Peki İsrail 6, onda yine 6,5 milyon, 1 milyon 200 bin vatandaş, ortak vatandaş onların. Gidiyor geliyor bunlar. Yüzer gezer gruplar. Şimdi bakın 7-8 milyonluk bir Yahudi var. 7-8 milyonluk Yahudi. Bugün diyorlar ki ya Nil Nehri ile Fırat Nehri arasını Allah bize vaat etti. Bu topraklar bizim diyorlar. Doğru mu? Bize diyelim ki mesela buradaki bütün Müslümanlara çıkın abi diyelim, çıksınlar. Burayı boşaltalım. Bomboş. Teslim edelim, alalım diyelim. Yahudilere verelim. Nasıl yönetecek abi? 8,5 milyon Yahudi ile bu bölgeyi yönetemez ki. Ya da kimi yönetecek? Kendi kendilerini mi yönetecekler? Bunların mutlaka bir biradere ihtiyaçları var. Bu coğrafyada kendilerine buldukları en güçlü birader de maalesef bu coğrafyanın Kürtleri. Şöyle bir şey çıkardılar. Aslında Kürt Yahudiler varmış. Ta milattan önce 72'de biliyorsunuz Yahudileri dağıtmışlardı. Dünyanın etrafına dağıtmışlar. O dönemde bu bölgeye gelmiş 10 bin civarında Yahudi varmış. Bakın milattan önce 72'de 10 bin olan Yahudi nüfusu bugün kaç olmuş olur? Bir düşünün. Dünya nüfusu 1800'de 1 milyardı. 1900'de 2 milyara çıktı. 2000 yılında 7 milyara çıktı. Yani sen milattan önce 72'de 10 bin Yahudi buraya geldi yerleşti dersen bugünkü Kürtlerin tamamı Yahudidir demek istiyorsun. Kendilerine brother arıyorlar. Bu bölgeyi, coğrafyayı kontrol edecek. Ellerine silah verecekler. Hadi kardeş diyecekler. Savaş diyecekler. Buradaki Kürtlerimiz, Kürt vatandaşlarını, Kürtleri ne yapacaklar? Bugün Suriye'yle savaş. Bak şimdi biraz sonra anlatacağız. Suriye'yle nasıl savaştıracaklar ve savaşıyorlar. Kim ölüyor? Yahudi mi ölüyor? Yarın İran'la savaştıracaklar. Daha sonra Türkiye'yle savaştıracaklar. Anlatabiliyor muyum? Yani bu Kürt devleti meselesini ayrıca konuşuruz. Şimdi Amerika'nın planı bu. Bu plan burayı parça parça küçültüp burada güçlü bir İsrail ve İsrail'in kontrolünde bir Kürt devleti burada. Yine modern Arap Hristiyanlardan oluşan, bakın Lübnan'da çekirdeğini attı. Orada Müslüman olmayan Hristiyan Araplar var. Efendime söyleyeyim işte Dürziler var vesaire değil mi? Mesela orada bir grup var. Yani Suriye'yi ikiye bölmek istiyor. Birisinde Batı yanlısı modern Araplardan devşirme, Hristiyan Araplardan, Yahudi Araplardan yani ya da Protestan Araplardan ya da zihniyet olarak Siyonizme hizmet edebilecek Araplardan oluşan bir ekibin yönettiği bir Arap coğrafyası istiyor orada. Bunu başarırsa Suriye'de Lübnan'ı ayrı bir devlet yapmasına da gerek kalmayabilir ama Lübnan'ı özellikle stratejik konumu itibariyle hep ayrı tutabilirler. Küçük küçük devletler istiyor, anlıyor musun? Yukarıda da bir Kürdistan istiyor. Yani sırası gelince anlatırım. Peki altın soru şu. Bunu neden yapıyor? Dünyaya diyor ki İsrail'in güvenliği, İsrail'in güvenliği. Ya tabii ki İsrail'in güvenliği. Çünkü Amerika'yı kuranlar Yahudi ve WASP Protestan. Ama daha önemli bir söylemedikleri bir şey var. Bu şu. Dünyayı yönetmek istiyorsanız, dünya ekonomisine, dünya siyasetine, dünya askeri stratejisine hükmetmek istiyorsanız Enerji elinizde tutmak zorundasınız. Süper güç kim? Enerjiyi elinde tutan. Enerjiyi elinde tutan sanayi de elinde tutan. Enerjiyi elinde tutan askeriyi de elinde tutan. Şimdi sanayi inkılabında enerji önemli hale geldi. Sanayi inkılabından önce tarım toplumlarında 10 bin yıl, 20 bin yıl boyunca enerji insan gücüydü. Yani köle. Köle ticareti. O zaman köleyi kim elinde tutuyordu? Yine Amerika ve Batılılar tutuyordu. Gidip Afrika'dan 10 yaşında 12 yaşında çocukları getirip köleleştiriyorlardı. Doğru mu? Sanayi devriminden itibaren enerji önemli olmaya başladı. İnsan gücü yerine geçti. Bu sefer ilk yapılan sanayi makineleri buhar makinesi olduğu için ve buhar makinesi de kömürle çalıştığı için bir yüzyıl kömür savaşları oldu. 1800 ile 1900 arası savaşları kömür savaşlarıdır. Kabaca söylüyorum, akılda kalsın diye. 1900'ün 1890'ları, 1900'ün hemen başında, son günlerinde, yani 1800'ün son günleri, 1900'ün başlarında içten yanmalı motor bulundu. Yani piyasaya girdi. Yani şu bizim bildiğimiz benzinle çalışan arabalar, mazotla çalışan arabalar. Bu sefer kömürün yerini petrol aldı. 1900 yılının başlarından itibaren 100 yıl boyunca gelişen savaşlara bir bakın. Hepsi petrolle ilgilidir. Şimdi 2000'li yıllara bakıyoruz. 2000'li yıllardan itibaren artık petrolün önemi azalıyor. Niçin? Eskiden apartmanlarda fuel oil yanardı. Şimdi yerine doğalgaz yanıyor. Anlatabildim mi? Eskiden fabrikalarda fuel oil yanardı. Her fabrikadan bacalarından simsiyah dumanlar çıkardı. Şimdi son 30 yıldır, 40 yıldır fabrikaların hepsi elektrikli makineye döndü. Evlerin ısınmaları tamamen doğalgaza döndü. Artık dünya nereye gidiyor? Doğalgaza gidiyor. Efendim elektrikli arabalar geliyor. Bizim elektriğe ihtiyacımız var. Elektriği nasıl üretiyoruz? Doğal yollardan üretebildiğimiz kadarını üretiyoruz. Üretemediğimizi doğalgaz alıp türbünde elektriğe çevirip elektrik enerjisi. Bakın Bursa'nın elektriğini yapan türbünler Rusya'dan gelen petrolü yakıyor ve Bursa elektrik üretiyor. Şimdi bütün otomobiller elektrikli, evler elektrikli, alttan ısıtma elektrikli, üstten soğutma elektrikli, ocaklar elektrikli, her şey elektrikli. Ve dünya süratli bir şekilde doğalgaza gidiyor. Şimdi ne demek istiyorum? 1800-1900 arası kömür için savaştı bütün dünya. Tamam, o zaman süper güçler. Nerede kömür var? Kömür nereden gidiyor? Onun gidiş yolları nereler? Buralarda fitne-i fücur çıkarırken geçtiğimiz yüzyılda petrol nerede? Nereden çıkıyor? Dünyaya nerelerden dağılıyor? Bunun geçiş yolları neler? Buralara saldırdı. Şimdi yeni dünya düzenine yürürken dünya doğal gaz üzerine yürüyor. İşte sorunuzun esas cevabı burada. Dünyanın en büyük ikinci doğal gaz rezervi şu anda Doğu Akdeniz çanağında. Ve şu anda araştırmalar devam ediyor. Böyle giderse belki 3-5 yıla kadar şunu diyeceğiz. Dünyanın en büyük doğal gaz rezervi Doğu Akdeniz çanağında diyeceğiz. Sadece 10. parselde 225 milyar metreküp doğal gaz rezervi tespit edildi. Düşünebiliyor musunuz? Bu bölgede aşağı yukarı 1,5 trilyon metreküple 2 trilyon metreküp arasında bir doğalgaz olduğu tahmin ediliyor.
Yani Amerika için, Amerika'daki zengin o WASP M grubu için, efendim dünyayı yönetenler için oldukça iştah kabartıcı bir güçten bahsediyoruz. Onun için evet, İsrail'in güvenliği yok, işte vaat edilmiş toprak, bunlar vatandaş için lazım olan hikayeler. Yani burası dinen bize vaat edilmiş topraklar. Yani vatandaşı nasıl motive edeceksin? Çünkü savaşan vatandaş. İsrail'de de bir elit İsrailliler var. Bunlar ülkeyi yöneten, ülkenin kaymağını yiyen, çifte vatandaşlığı olan, istediği zaman Amerika'ya gidip gelebilen, çocukları Amerika'da, İngiltere'de okuyan bir elit İsrail var. Bir de aşağıda gariban İsrail'i var. Zaten dikkat edin, gariban İsraillerin çoğu Siyonist, Netanyahu'ya oy vermiyorlar. Protesto ediyorlar. İkide bir olay çıkıyor İsrail'de, görüyorsunuz. Dolayısıyla bu denklemi iyi anlamak lazım. Makro denklem bu. Burada dünyanın gelecek yüzyılı doğalgaz yüzyılı olacak. Dünyanın en büyük rezervi şu anda Orta Asya bölgesinde, yani Türkistan dahil, Rusya dahil o bölgede, Orta Asya Cumhuriyet bölgesinde dünyanın en büyük doğalgaz rezervleri. İkinci rezerv Akdeniz'de. Üçüncü rezerv Kuzey Denizi'nde. Bakın Ukrayna-Rusya savaşının temeli bu. Onu başka zaman anlatırız. Dolayısıyla gelecekte kıyamet bekliyorsanız bu üç bölgede bekleyeceksiniz. O yüzden Türkistan coğrafyasında yaşayan Türk kardeşlerimiz dikkat etmeleri lazım. 10 milyon, 18 milyon, 19 milyon nüfusla Kazakistan tek başına bir şey yapamaz. 10 milyon nüfusuyla 15 milyon, 12 milyon nüfusuyla Azerbaycan bir şey yapamaz. 30 milyon nüfusuyla ya da 40 milyon nüfusuyla Özbekistan orada tek başına bir şey yapamaz. Mutlaka bir güçlü ittifak gerekir. Tamam mı? Bunu iyi düşünmeleri lazım. Yoksa orası geleceğin Orta Doğusu. Geçtiğimiz yüzyılda Irak, Suriye, Suudi Arabistan, Yemen, Katar, Umman, Mısır ne yaşadıysa aynı kader bekliyor onları. Yani bunu da burada uyarmış olalım. Evet, Amerika'nın planı bu. Burada bütün dünyanın iştahını kabartan bir doğalgaz var. Doğu Akdeniz ticareti önemli. O yüzden Ben Orion projesi diye bir projeleri var. Kızıldeniz'den gelen deniz yollarını Tih Çölü'nün kuyruk kısmından Süveyş'e değil de Orion kanalına vermek ve o kanalla Gazze limanına indirmek. Çünkü Orion kanalını açtığınızda direkt Gazze'ye iniyor. Gazze o yüzden çok önemli. Gazze'ye indirmek, böylelikle dünya ticaretinden gelen gemilerin oradan inmesini sağlamak. Belki Süveyş'i kapatacaklar. Çünkü Amerika gücü yeterse onu da yapar yani. Süveyş'i da daraltacak. Geçişleri azaltacak. Buradan daha çok verecek. Bu da İsrail ekonomisi için korkunç bir gelir kaynağı demek. Yarın bu Doğu Akdeniz'e çıkan petrolleri dünyaya satarken o kanal çok önemli olacak. Yine İsrail'in öyle bir projesi var. Doğalgazın İsrail üzerinden borularla Kızıldeniz istikametine taşınması, o hiç Kızıldeniz'e girmeden, kanala girmeden dünyaya ulaştırılması diye bir ayrıca bir projeleri daha var. Bunlar basit şeyler zannetmeyin. Bunlar onların devlet projesi. Şu anda yapılan o Gazze'deki yapılan katliamlar, Gazze'nin boşaltılması, her birisi bu Doğu Akdeniz'deki petrol ve doğalgaza sahip çıkmak ve ileride buranın dünyaya satışıyla ilgili ulaşım yollarından en büyük payı kapmakla alakalı bir şey. Çünkü sen burada küçük küçük 100 tane devlet kuracaksan ve bunların da ağası İsrail olacaksa o ağanın elinde olması lazım paranın, gücün, stratejinin bu bölgede. Tamam mı?
Bütün planlama bunun üzerine yapılıyor ve bu planı devam ettiriyorlar maalesef. Yok Tevrat'ta vaat edilmiş topraklarmış, yok Tanrı bize burayı vaat etmişmiş, yok işte bir kısım sözde evliya, aziz, azize neyse Yahudi alimleri son zamanlarda rüyalar görüyorlarmış. Yok Tevrat'tan bilmem ne ebced hesabıyla tarihler, bunların hepsi aşağıdaki Yahudi Musevi kitleyi ikna etmekle alakalı şeyler. Yukarının umrunda olduğunu düşünmüyorum. Yukarı doğalgazı düşünüyor, petrolü düşünüyor, gelecekte gelecek parayı, gücü, saltanatı düşünüyor. Ve İsrail'i yönetenler modern çağın Süleyman'ı olmak derdindeler. Davut'u olmak derdindeler. Çünkü böyle bir kehanet varsa düşünsene, hem zengin oluyorsun, hem güç sahibi oluyorsun, hem de Yahudi gençler üzerinde beklenen Mehdi, beklenen Mesih ya da beklenen işte ahir zamanın Hazreti Davut'u Süleyman oluyorsun. Kazan, kazan, kazan. Evet.